Başarıya ulaşmanın en önemli noktası verimli ders çalışmadır. Bizler öğrencilerimizin ders çalışma süreçlerine destek olmakla birlikte bu yolculukta en önemli olan pekiştirme alanında onlara destek sunuyoruz. Her gün akşam saat 9'a kadar süren disiplinli ders çalışma ortamlarında gözetmenlerimizle birlikte ders çalışmalarını istiyoruz. Zekeriyaköy Kütüphane Sistemi olarak adlandırdığımız çalışmalarda her öğrencimize özel çalışma alanı ve dolap temin edilir. Her akşam yoklamalar alınır, telefon toplanır ve planlı etütler uygulanır. Bu etütler esnasında soru çözüm salonlarında bekleyen öğretmenlerimiz öğrencilerimizin sorularını çözmekte, tekrar dersi salonlarında ise eksik konuların tekrarı verilir. Üniversiteye geçiş yolculuğunda aradığınız desteği ve düzeni bulabileceğiniz samimi ve ayrıcalıklı bu ortamda güvenilir bir şekilde ilerleyebilirsiniz.